Nyam, nyam. Ne oluyor ya? Neredeyim? Aa, siz de mi buradaydınız? Merhabalar merhabalar, evet. En son madendeyiz. Şimdi hatırladım. Jeton şimdi düştü. Lan kafamda da demir varmış. Alalım. Evet. Evet. Şu an gördüğüm şey karşısında şokeyim. Şu an tam karşımda Mineshaft var. Resmen bir mineshaft var. Burayı ben nasıl yani eski dünyamda hiç fark edemedim. Ben de bilmiyorum. Şöyle hemen bakalım, şunu atalım. Gidelim. Lan. Bu ne lan? Bu neymiş bakayım. Aa, aynıymış lan. Karanlık diye. Bakalım. Nerede ya? Kazmaya devam. Ve işte bu, buldum. Ve işte burada. Lan bismillah, yarasaymış. Öl lan.
Lan? Bir saniye. Bir saniye. Yoksa burası. Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Bu nedir? Bulduğum şeye bakın. İnanılmaz ya, inanılmaz. Çok yani inanılmaz bu. Oo, bu bölüm bayağı aksiyonlu geçecek gibi duruyor o zaman. Bulduğum şeye bak be. Ulan ben nasıl burayı yani aylarca fark etmedim ya. Eski dünyada. Bunu nasıl fark etmediysem. Ölüyorum. Yemek yok mu lan? Bir tek şu var. O zaman bugün bir bu madenin gizemlerini çözmeye başlayalım. Ben öyle diyorum. O zaman Cerenimo. Pardon. Başka YouTuber'ın sözünü çaldım lan. Aa. Abi kalkar mısın? Ben yatıyorum. Terbiyesiz. Bu abiye bir isim bulmam lazım ya. Aa, ejderha. Ejderha abi. Ejderha abi. Bu arada bende bir tane ejderha yumurtası vardı sanki. Nerede acaba? Artık bir yere mi koydum hatırlamıyorum. Hadi bakalım. Şimdi bakayım bir büyü masası yapabiliyor muyum ben? Ona göre bir büyü masası yapalım. Onun haricinde başka ne yapabiliriz? Lapisimiz de var zaten. Lapis falan. Onlar da duruyor. Böyle şimdi. Bakalım. Büyü masası. Şöyle yazalım hemen. Büyü. Ha, iki tane elmas gerekiyor diyorsun. Şöyle bir hemen envanter düzenleyelim. Şimdi benim bir tane kötü kehanet iksirine ihtiyacım var. Kötü kehanete ihtiyacımız var. Kötü kehanet iksiri olmazsa yapamayız.
Aa dur lan, benim zümrütüm varmış. Bakayım Muzaffer abiden bir şeyler alabilir miyiz? Aa Muzaffer. Ana baltamı. Abi ne haber be? Abi bu bekle bir saniye. Şunu bir alayım abi ben. Ateş boyutu eklem bacaklıların kıymeti bir. İyiymiş abim. İyiymiş Muzaffer abim benim. Muzaffer abim benim be. Süper Muzaffer abim benim. Muzaffer abimden birazdan bir kılıç daha almayı düşünüyorum. Muzaffer abinin kılıçları çok kalitelidir. Muzaffer abi geliyorum abi. Muzaffer abi neredesin? Şöyle bir tane kova yapalım. Sonuçta yani şöyle hemen lazım oluyor kova yani. Belki hemen MLG belki yaparız bir ara. Hatta dur lan şimdi MLG yapmayı deneyelim bir. Merak ettim bak. Ben de bir Yusuf değilim yani. Ben de bir Minecraft Baba Hero'suyum yani. Alalım şunu. Evet. Şuraya bir sınırsız su kaynağı yapalım. Yani yapmaya çalışalım. Şöyle. Muzaffer abi. Gidelim gidelim. Aha tamam, sınırsız yaptık. Şunu alalım. Şimdi tabii çaldık o kadar madem koyalım yani. Hop. Necmi Usta. Geliyorum Necmi Usta. Şöyle hemen. Arkadaşlar nereden çıkabiliriz? Hemen şöyle deneyelim. Çevre dostu ahşap. Çevre dostu toprak. Şimdi buradan şöyle. Lan hayır düşme. Lan hadi az kaldı. Az kaldı. Güzel çıktık. Ben şuradaki Nether portalına gittim diye hatırlıyorum. Hop.
Güzel çıktık. Deniyorum. Hiya. Aa, yaptım lan. Yaptım. Huu. Artık ben de bir Minecraft speedrunner'ım. Yani Minecraft speedrunner'lar da herhalde böyle yapıyordu. Ben öyle hatırlıyorum en azından şahsi olarak. Bekleyin o zaman şöyle. Şu madene bir daha bir gideyim ben. Ben bu bölüm o sinema salonuna gitmeyiz. Namı değer. Namı değer ne bilmiyorum. Gidelim. En son nereden gitmiştim şimdi? Ben buranın yerini unuttum. Maşallah 5 dakika içinde de unuttuk. Şimdi bir MLG yapmayı deneyeceğim ben tabii ki de. Üstün zekalı olduğum için. Özellikle şuradan. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Birden speedrunner oldum. Şöyle devam, devam, devam. Gidelim, gidelim, gidelim. Lan ne oluyor? Oh, devam edebilirim, tamamdır. Az önce arkadaşım aradı bir. Pardon o yüzden. Şimdi evet. Evet. Şöyle hemen. Dur ya bir saniye, ben niye böyle yapıyorum ki enayi? Bir saniye hemen bir şey deneyeceğim. Lan. Evet gidiyor. Bir saat yani bir önceki videoda şunu akıl etseydim herhalde yani. Herhalde yani şu an video bu kadar uzun sürmezdi yani. Hadi kardeş. Hadi. O Allah razı olsun. Tabii tüm ışıklar da gitti. Oo, lan bu bayağı nadir bir şey değil miydi lan? Hemen bulalım, hemen kazalım. Şöyle oh beleş 9 ham, direkt ham demiri çıkardık. Ben de iyi madenciyim ha babacan. Çok da büyük değilmiş bu mineshaft de. Sinema salonu var abi. O sıkıntı bak. Hala yaratıklar orada partiliyor ya. Adamlar şurada parti veriyor. Aa, ulan buradaymış ya lan.
Hı, evet. İşte şimdi Mineshaft'i bulduk. Lan ne oluyor dışarıda, yine bir şeyler tut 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 yapıyor. Oo abi her yer sinema salonundan oluşuyor herhalde. Sıkıntı. Bu Mineshaft o zaman o kadar büyük bir şey değil. Mineshaft yani büyük ihtimal öyle bir şey değil. Yani şey böyle Mineshaft'le sinema odası birleşmiş. Durun o zaman. Göstersem acaba izleyici moduna geçip göstersem mi acaba ya? Bilemedim. Lapise de ihtiyacımız var ya. Elmasa da. Şu an her şeye ihtiyacımız var. Lan ne oluyor? Dur bekle. Aklımda çok güzel bir fikir var. Bu maden, başka bir maden daha var. Ben bir tane daha maden biliyorum. Oraya gidelim. Bir maden daha biliyorum arkadaşlar ben. Oraya gidelim o zaman. Gelin gidelim hemen. Lan dur. Ben niye su koydum? Al şu suyu. Ay. Muzaffer abi dikkat et. Muzaffer abim benim be. Nasıl da kaçıyor be. Adam Muzaffer abim. Erkek gibi Muzaffer abim var ya. Adam adam. Muzaffer. Geliyorum abi. Aa. Hadi bakalım. Hatırlarsam yani şuralarda bir yerde olması lazım bu maden. Ama aşırı büyük bir maden olması lazım. Böyle çok böyle büyük bir maden olması lazım. Yani o kadar büyük bir şey. Şimdi şöyle hesaplayayım. Arkadaşıma ben burada kale inşa etmiştim. Böyle tam şuralarda bir yerdeydi. Tam olarak buralarda. Hatta kalenin içindeydi burası. Kas. Hadi bakalım. Gidelim.
Gidelim. Hay tüküreyim. Şimdi mi kırıldım be? Benim envanter de çok dağınık. Bu ne ya? Yani 4 yıl duş almamış birisi görse tövbe eder. Lan demir de yetersiz. Bu ne? Tövbe bismillah. Arkadaşlar inanamıyorum şu an yani. Ölümsüzlük totemi var. Onu şimdi kullanamam büyük ihtimal. Onu arkadaşım gelince VS'de kullanırım da. Ben şu an tamamen sıkıştım. Bekle. Boşuna mı bizim taşımız var ya? Şöyle taşı al abi. Taş kullan. Yani taş devri geride kalmadı daha. Kaz. Devam. Nasıl ya? Bekle dur ya. Buralarda bir tane maden olması lazım eminim. Kazalım. Lan ne oldu? Şarjım mı bitiyor? Aa, bu ne? O. Maşallah ya. Evet herhalde Bedrock'a kadar gideceğim ben böyle. Biz böyle katman kayasına kadar gidelim, öyle geliriz biz. O maden herhalde öyle bulunacak. Ya isteye isteye ya da istemeye istemeye. Gel lan buraya. Aa! Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne oluyor? Bismillah işte dediğim maden burası. Oğlum buraya bakteriler yuva kurmuş. Bu ne? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Semiyallahu limen hamide. Şöyle bir tane keşke lav kovası olsaydı. Şöyle bir elmas bulsak bu bölüm var ya. Çatla patla yani bal dök yala olur. Mükemmel estetik bir video olurdu. Elmas. Ben elmasın kokusunu tanırım. Elmasın kokusu buralarda. Çok yakın. Bulacağım. Kokusunu alıyorum çok yakında. Şu meşaleyi alalım. Kokusu çok yakında çünkü.
Kokusunu alıyorum. Çok az kaldı. Bulacağım onu. Bulduğum anda bir tane büyü masası yapacağım. Bir büyü masası yaptıktan sonra ne yapacağım derseniz onu ben de bilmiyorum. Allah ne verdiyse. Gidelim. Semiyallahu limen hamide. Ben ne görüyorum öyle? Bismillahirrahmanirrahim. Elmas. Elmas. Ama dur. Benim demir kazmam yok. Allah! Demir kazma. Demir. Demir. Ağır. Hayır. Gelmeyin lan. Git lan. Gelme. Gelme lan. Git lan. Git. Ölüyorum. Hayır. Hayır. Olamaz. Bir demirim eksik. Demir yok la. Lan ne oluyor? Gelme. Abi gelme. Gelmeyin abi. Abi gelmeyin abi. Abi gelmeyin vallahi. Abi telikli kafanı vururum abi gelme. Hayır. Olamaz. Bir dakika, ben niye bu kadar havalara girdim iyice? Gerçek hayatta ölüyormuşum gibi. Biraderim. Ben öldürsem bir daha gelirim. Mantıklı. Öldür babacan beni. Babacan öldürebilirsin beni. Bekliyorum. Bekliyorum. Hala öldürmedin beni. Hadi hadi. Lan hadi öldürün. Sonunda öldük. Öldüm. Dur ölmüş gibi yapayım. Yam yam. Sabah olmuş. Muzaffer abi. Muzaffer abim benim be. Yakışıklı abim benim. Yakışıklı Muzaffer abim benim. Ya benim yakışıklı Muzaffer abim be. En sevdiğim abim. En sevdiğim. Şöyle hemen. Şöyle. Yepyeni bir 0-1 ayakkabı alıyorum. 0. Yanlış duymadınız. 0-1 ayakkabı. 0-1 yani demir kazma eder sana bir 0 Nike ayakkabı. Gidelim. Attık. Lan. Bak be. Bunun anısı vardı bizde. Çok ölmedim.
Hadi bakalım. Muzaffer abinin evi nerede acaba? Muzaffer abi senin evin neredeydi ya? He, dördüncü kavşaktan sağa döneyim. Peki. Hemen abi şöyle bakalım. Abi yatağı aldım. Hayrını gör. Tamam mı? Hayrını gör abi. Helal hoş olsun. Gidelim gidelim gidelim. Lan. Admin. Arkadaşlar bir sonraki belki Minecraft videosunda eğer arkadaşım müsait olursa o da gelebilir. Belki yani gelebilir belki ama bakın belki yani öyle kesin bir şey cevabım yok yani. Belki gelebilir. Belki yani. Öyle net bir şey diyemem. Oo, hadi bakalım MLG zamanı. Ya da direktman böyle inerim. Şöyle hemen. Lan alamıyorum. Alalım. Gidelim. Oh asansör. Beleş asansör yaptım az önce kendime. Beyin bedava. Ne yapalım abi? Beyin bedava. Aa lapis. Lapis abi gitti. Gidiyorum. Gidiyorum. Uy. Elmas abi neredesin? Elmas abi. Elmas abi seni arıyorum. Neredesin? Elmas abi. Elmas abi kokunu alıyorum. Evet. Geliyor. Çok yakınımda. Kokusunu alıyorum bak kokusunu. Elmasın kokusu nasıl bir şey diye sorarsanız ben de bilmiyorum öyle. Sallayıp tutturuyorum işte. Abi Elmas abi neredesin? Elmas abi. Elmas abi burada. Buldum. Buldum. Acıktım elmas. Elmas. Lan elmas. Elmas yok. Elmas. Ama elmas. Ha, oradaymış. Merhaba abi. Uf. Uf. Bereket bereket bunların hepsi. Bunların hepsi bereket. Berekettir bereket. Hayrını gör.
Bak bak. İşte yine bir elmas kokusu seziyorum. Ama böyle çürük bir koku yani. He. Aa, buradaymış çürük koku. Neden çürük koku geldi belli oldu. Ben hiçbir şey göremiyorum şu an. Körüm, göremiyorum. Yardım edin. Göremiyorum. Benim oğlum sakattır. Abi, abi gelme. Abi, abi, abi vallahi. Abi, abi gözünü, abi, abi, abi gözünü, abi gözünün yağını öpeyim. Abi, abi gelme. Muzaffer abi yardım et. Muzaffer abi adam öldürüyorlar. Muzaffer abi yardım et. Muzaffer abi adamı öldürdüler. Ana lan ben yatağı boşu boşuna aldım. Neyse dur o zaman şunu şöyle. Muzaffer abi sevgilim var mı? Muzaffer abi. He, çalışıyor muydun? Pardon abi ya, pardon. Çok pardon abi. Özür dilerim. Şimdi benim kaç elmasım var? 3 elmasım var. Şimdi bu elmaslarla gelirim ben bir tane ne yaparım? Ben de bilmiyorum ne yaparım ki. Muzaffer abi sen obsidyen veriyor muydun ya? Ay özür dilerim. Aa, bir tane daha Muzaffer abi. Muzaffer abiyi klonlamışlar. Muzaffer abi iyi misin? Muzaffer abi bu sen değilsin. Muzaffer abi bu sen olamaz. Bak baba baba. Baba baba hemen elinde balta al baba baba. Baba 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 kılıç çekiyor. Kaçın. Muzaffer abi kılıç çekti. Allah, ben bu köyden taşınıyorum. Muzaffer abi bana kılıç çekti. Tüm hayatım bir yalanmış. Muzaffer abi beni bırakıp gitti. Muzaffer abi bana kılıç çekti. Ya da dur neyse ben enayi miyim? Ben geri geliyorum. Muzaffer abi geri döndüm. Muzaffer abim benim be. Muzaffer abim. Bir dakika ya, ben niye bu kadar role girdim böyle? Oo, benim burada kömürüm kalmış babacığım. Ben de enayi gibi böyle karanlıkta takılıyorum. Al şunu. Şununla da şunu. Heh. Semiyallahu limen hamid. Şimdi şöyle bir de çakmak yapalım iki tane. Evet. Mükemmel estetik bir şey oldu şu an. Evet. Şimdi elmasları at. Çürük eti at. Toprağı at. Toprağı at. Şunu yere at.
Şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. E bunu da at. Bu kalsın. Bunu da at. Bunu da at. Bunu... Yok hayır hayır hayır. Muzaffer abi. Allah! Muzaffer abi. Muzaffer abi sen böyle biri değildin. Sana ne olmuş? Sana ne yapmışlar baba? At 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 at. Şu kalsın. Bu da kalsın. Yok şunu at at. Yok bu da kalsın. Tamam yeterli. Muzaffer abi bir sonraki videoda senden alışveriş yapacağım, merak etme. Bana kılıç çekmene gerek yok. Evet o zaman videoyu kapatalım. Bu videoda aslında o kadar gelişemedim. Yani Muzaffer abi en üzüldüğüm kısım bana bıçak çekti, kılıç çekti. Yani elimde gördüğünüz mükemmel demir yani kılıçla bana kılıç çekti. Ateş boyutu bir, üzerinde eklem bacaklıların kıymeti bir var. Yani beni öldürmeye çalıştı. Cinayet teşebbüs. Yani beni öldürdü. Yani öldüremedi neyse. Yani evet tamam. Geldim geldim. Geri geldim. O zaman videoyu kapatabiliriz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Daha fazla böyle Minecraft videosunun gelmesini isterseniz kanala like atıp abone olmanız, sadece bu kadar, bunları yapmanız yeterlidir. Başka bir şey istemiyorumdur. Köylere kovalamaca mı oynuyor? Ne yapıyor? Neyse. Bay bay.